Kardeşlerim, İmam Busiri rahmetullahi aleyh, sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratını Bedir'e sor, Bedir ehline sor, Bedir'de onların karşısında duranlara sor, Bedir'in taşına, Bedir'in toprağına sor. Eğer taşla, toprakla konuşacak bir yürek, onların ifadelerini duyacak bir kulak varsa sizde, Bedir'e gidin, 180 kilometre, Medine'den yürüyün Bedir'e. Peygamber Aleyhisselam'ın 313 sahabisiyle beraber yürüyün. 313 kişi yürüyor. Fakat 100 deve var. Bir kişi, bir kişiye bir deve düşmüyor. 3 kişi nöbetleşe bir deveye biniyorlar. Peygamber Aleyhisselatu vesselam, o da bu münavebeye uyuyor. O halde Bedr'e kadar gidiyorlar. Bedir'de büyük bir mücadele var. O noktaya sorun diyor İmam Busiri rahmetullahi aleyh. Biz de Bedir'e gidelim. Orada bir noktayı soralım. Oradan mevzuya, oradan konuşmaya girelim kardeşlerim. Düşman 3 kat büyüklüğünde. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazaratı Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısında duruyorlar. Madde planında sahabe-i kiram radıyallahu anhum efendilerimizden çok güçlüler. 3 katı büyüklüğünde kemiyet itibariyle bir ordu var. Silah noktasında daha mücehhez onlar. Ama öte tarafta Peygamber aleyhisselam var. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum. Onların imanı, onların Allah azze ve celle teslimiyeti var. Böyle bir mücadele, böyle bir muharebenin içerisinde bir tarafta küfür ordusu, bir tarafta Ebu Cehil'in karargahı, öte tarafta İslam'ın karargahı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daralıyor, yere eğiliyorlar. Bir avuç toprak alıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o toprağı düşmana atıyor. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Kur'an-ı Hakîm'in sahibi buyuruyor ki وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ. Hani karşıda 3 kat büyüklüğünde bir düşman var. Onlar Medine'de, onlar yeryüzünde, Medine özelinde bütün kainatta. Allah diyen bir kişi bırakmayacaklar. Onun için yürüyorlardı. Sen de oraya kadar gelmiştin. Ama sayınız azdı. Yere eğildin. Oradan bir avuç toprak aldın. Onların gözüne attın. Allah'ın adıyla attın. Toprak şu kadar parça olsa 1000 kişinin gözüne o zerreler isabet edebilir mi? Onların savaşmasına engel olabilir mi? Ama eğilen peygamberse, O peygamber oraya Allah Teala'nın dini, onun davası hakim olsun diye geldiyse, Peygamber aleyhissalatu vesselam eğilecek yere alacak bir avuç toprağı Allah'ın adıyla atacak. Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ, attığın zaman o toprağa sen atmamıştın. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى, atan Allah da azze ve celle. Onların gözlerine isabet etti. Peygamber aleyhisselam atıyor. Eğiliyor. Bedir'e kadar gidiyor. Madde planında yapması gereken nelerse onları yapıyor. Alıyor toprağı, atınca onların gözüne Allah Azze ve Celle isabet ettiriyor. Sor Bedir'e diyor. Bedir'de Peygamber Aleyhisselam'ın duruşunu sor. Ebu Cehil'e, onun yolunda gidenlere sor. Kardeşlerim, o bir avuç toprak, Bedir bize diyor ki, sen düşmana atacaksın, şeytanı taşlayacaksın ama önce sen yapacaksın. Eğer sen eğilirsen, sen Bedir'de olursan, sen Peygamber Aleyhisselam'ın davasını, onun yolunu korumaya dair o iradeyi kuşanırsan, atarsan, o zaman Allah Azze ve Celle senin attığını isabet ettirecek. Eğer sen Bedir'de Peygamber Aleyhisselam'la olursan, onun yanında durursan, o zaman kuşlar ebabil olacak. Ebrehe'nin orduları o zaman dağılacak. Sen meleklere, Peygamber Aleyhisselam'ın yanında, onun safında durduğunu halinle, maddenle, mananla izhar edecek, bunu göstereceksin. وَسَلْ حُنَيْنًا وَسَلْ بَدْرًا وَسَلْ أُحُدًا. Sor Huneyn'e, sor Uhud'a, sor Bedir'e. Bedir'e soruyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem derin bir tevekkülle, bütün varlığı, bütün mevcudiyetiyle Allah Azze ve Celle'ye itimat etmiş. Sarsılmaz bir iman var. Biz buraya vazifemizi yapmaya geldik ya Rabbi. İnna fetahna leke fethan mubina. Fetih senden ya Rabbi. Lisan-ı haliyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de onu söylüyor. O halde kardeşlerim, soruyoruz Bedir'e. Sor diyor İmam Busiri rahmetullahi aleyh. Bedir'e sor. Bedir diyor ki sen eğer şeytanın adamlarını taşlarsan, taşlayacak bir yüreğin varsa, atmış olduğun o toprak onların füzelerinden daha etkili olacak. Madde planlarında onların karargahları, Denizaltıları, filoları, şunları bunları, kara birlikleri, neleri olursa olsun, ne kadar birliği olursa olsun, vallahu ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadir olan Allah Azze ve Celle seninle beraber. Bedir bize diyor ki, Allah seninle beraber olur. Sen de onun yolunda şeytanın adamlarını taşlayacak bir yüreğe, o toprağa atacak bir ele, bir imana sahipsen, Allah Azze ve Celle o toprağın içindeki tozları onların füzelerinden daha müessir kılacak. O toprak onun parçalarıyla, zerreleriyle küfrün, şeytanın ordularını dağıtacak.